Merhaba sevgili takipçilerim. Bugünkü tarifimizde bir şey var. Bir şey için gerekli malzemeler: bir kilo un, bir paket yaş mayamız var. Ekliyoruz. Bir bardak süt, biraz tuz ekleyeceğiz. Evet, hemen hemen bir yemek kaşığı tuzumuzu ekliyoruz. Bir su bardağı ılık su ekliyoruz. Ve aldığı kadar biraz daha süt ekleyeceğiz. Hemen hemen iki su bardağı süt ekledik. Aldığı kadar ılık su ekliyoruz. Evet. Yavaş yavaş su ekleyip yoğuruyoruz. üç yemek kaşığı da zeytinyağı ekledik. Hamurumuzu yoğurduk. Kenara alıyoruz. Ekşisin. Hamurumuz ekşidi. Hemen küntleri açıyoruz ve pişilerimizi yapacağız. Bir taraftan da ben tavama yağ aldım. Şöyle yağ aldık tavamıza. Hemen ocağa veriyoruz. Onu da bir taraftan kızartıyoruz. Pişilerimizi açıyoruz ve yağ atıyoruz. Evet, çeviriyoruz pişileri.
Evet, pişimiz pişti. Yağdan alıyoruz. Tepsimize koyuyoruz. Gerçekten harika olmuş. Püf püf. Maşallah harika olmuş pişiler. Merdane ile açmıyoruz pişileri. Elle açıyoruz. Merdane kullanmıyoruz pişilerde. Fazla un da kullanmıyoruz. Evet sevgili takipçilerim. Şu an pişileri pişiriyoruz. Daha beş altı tane pişimiz kaldı. Şöyle göstermek istiyorum. Gerçekten püf püf olmuş. Yumuşacık. Harika olmuş. Annemin ellerine sağlık. Evet sevgili takipçilerim, bugünkü videomuz bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Evet, pişimiz pişti. Yağdan alıyoruz. Tepsimize koyuyoruz. Gerçekten harika olmuş. Püf püf. Maşallah harika olmuş pişiler.